Tamam. Ben de kahvaltı ediyordum zaten. Aa, bir dakika, kapı çalınıyor.
Hasan'ıma.
Hasan mı?
Evet, Hasan. Benim Hasan'ım. Oğlum. Onun anasıyım kızım. Onun için her şeyi yaparım. Hatta hizmetçilik bile.
Hasan burada yok.
Ne zaman gelir?
Gelmez.
Neden? Kavga mı ettiniz?
Kovdum onu.
Kovdun mu? Neden?
Parası bittiği için.
Yani parası için miydi?
Niye şaşırdın? Para dedim, para!
Yani sadece parası için mi?
Ya niçin olacaktı? Ben orospuyum hanım, orospu! Yaşım kaç biliyor musun? 18. Ben orospu olurken kimse bana merhamet etmedi. Acımasızca yıktılar dünyamı, beni perişan ettiler. Ruhumu söküp aldılar. Kimse el uzatmadı. Bir Allah'ın kulu çıkıp da yazık etmeyin bu kıza demedi. Sana beni ilk satanı söyleyeyim mi ha? Dayanabilir misin? Hadi dön. Hadi dön. Ne beni ne de onu ara. Kader böyleymiş de geç git. Artık kimsenin ona bir yararı dokunamaz. Kimsenin.
Bırak şu kolumu canım.
Taksi!
Aman!
Namussuzlar!
Niye geldin? Paramı istiyorsun? Yoksa verdiğim pırlantaları mı? Hadi, al! Al, al, alsana! Nasıl olsa daha pahalısını hediye edecek biri bulunur. Ne sanıyorsun? Benim gibi birinin boynu boş kalır mı sanıyorsun? Alsana! Al, al, al! Sen korkak da olmuşsun, erkeklik de kalmamış sende!
Sus! Sus! Sus!
Ne korkuyorsun, hadi alsana!
Sus! Sus!
Öldür beni, öldür!
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Bak şu dünyanın türlü türlü haline, hiç kimseler, hiç kimseler çare bulmaz ölüme. Ne gelirse haktan gelir kuluna, sabredelim. Gönül elden ne gelir?
Babam değil mi dede?
Evet yavrum, baba.
Ne gelirse kuluna Allah'tan gelir.
Fahri alem göç eyledi dünyadan, ümmetlerim siz olsun elveda. Bize gel oldu ol yüce Mevla'dan, eshablarım, yavrularım siz olsun elveda, elveda. Bize gel, bize gel, oldu ol yüce Mevla'dan, eshablarım siz olsun elveda. Bize gel, oldu ol yüce Mevla'dan, eshablarım, yavrularım siz olsun elveda, elveda. Geldi girdi eve ol şah cihan, dolmuş idi evin içi dişi fegan. Fatıma ah edip o anda ağladı. Babasının boynuna el bağladı.
Allah'ım, babama kavuşturdun beni, sana şükürler olsun.